Teyze? Korkuttun mu? Benden hiç korkma sen teyze. Çünkü ben seni çok seviyorum. Amcam söyledi. Sen bizi birazcık unutmuşsun da. Ama üzülme, ben sana her şeyi anlatacağım.
Peki. Madem sen anlatacaksın.
Öncelikle en önemli şeyden başlıyoruz. Beni çok seviyorsun.
Eminim. Çünkü ben şimdiden çok sevdim seni.
Bir tanem.
Anlamadım.
Sen bana hep bir tanem diyorsun ya.
Bir tanesin sen çünkü. Öyle tatlısın ki. Çok şanslıymışım senin teyzen olduğum için.
Hadi gel teyze, bahçeye. Sana göstereceğim bir sürü şey var.
Bak burası arka bahçemiz. Ön bahçemizi de seviyoruz ama arka bahçeyi daha çok seviyoruz. Üçümüz burada bir sürü oyunlar oynamıştık.
Üçümüz?
Sen, ben, amca. Amcam burayı da Luna Park kurmuştu bizim için. Çok eğlenmiştik.
Öyle mi? Ne güzelmiş.
Bak teyze, orada da piknik yapmıştık üçümüz.
Yine üçümüz.
Bak orada limon ağacı. Amcam ve sen dikmiştiniz. Susamış gibi duruyor. Ben onu bir sulayayım.
Birlikte dikmiştik o ağacı. Bana demiştin ki toprağa güven. İstersen çöller bağ olur. Yine olur istersen.
Öyle mi demiştim? Ben hatırlamıyorum.
Hatırlayacaksın. Biliyorum.